Kadar büyük yanlışların yapıldığını göreceğiz ki. İdam edilmiş, idama mahkum edilmiş aslında bugün bakıldığında o cezayı almasını gerektirmeyen binlerce vaka var. İşte geçmişte Ermenilere karşı, Ermeni vatandaşlarımıza karşı verilmiş olan özel vergilerden dolayı verilmiş mahkeme kararlarına baktığımızda, siyasi davalar sonucunda verilmiş olan kararlara baktığımızda, evet gerçekten de veya işte yüksek sermaye sahiplerinin doğaya karşı, çevreye karşı işlemiş oldukları suçlarda verilmiş olan kararlara baktığımızda, sadece ve sadece bunları incelediğimizde bile ne kadar büyük adalet duygusunu, toplumdaki o kamu vicdanını zedeleyen yanlış kararların verildiğini göreceğiz. Dolayısıyla tabii ki insanımız korkuyor bir kere. Adaleti sıcak, yakınında hissetmiyor. Adaleti az önce dediğim gibi devletle bir görüyor. Onu yanındaki koruyan, kollayan olarak göremiyor, ulaşamıyor çünkü. İşte çok daha yeni bireysel başvuru hakkı geldi Anayasa Mahkemesi'ne karşı. Yoktu böyle bir hakkımız. Bir ay bile olmadı bu hakkın yürürlüğe girmesi.
Evet.
Dolayısıyla o sıcaklığı, insanların uğramış oldukları hak kayıplarını kolay yoldan başvurabilecekleri, adaletin sıcak, dost, yakın tarafını görebilecekleri bir noktaya geldiğinde zannediyorum her şey çok daha hızla ve hak kaybına uğrayanların lehine çözüme ulaşabilecek.
Şimdi biraz önce örnek verirken idamdan bahsettiniz. Araştırma sonucunu hemen ben söylemek istiyorum. %60'ı araştırmaya katılanların idam cezasını geri istiyor. Yani bu çok yüksek bir...
Bu çok önemli. Biraz önce sizin verdiğiniz örnek bizim SkyTürk için yaptığımız yeni bir araştırma. Hani %57 hızlı değil diyor ama daha çarpıcı şeyler de var. Hani işin pozitif yanını söyledik. %56 civarında daha iyi işlesin, daha iyi işler beklentisi içerisinde. Anayasada hukuk eşitlik çok önemli. Böyle bir beklenti varken aslında insanımız realist. Biraz önce siz çok güzel vurguladınız. Hani devlet de özdeş görüyor. Türkiye'de adalet herkes için eşit uygulanıyor fikrine katılım sadece %26.
Oh.
Bunlar çok yeni veriler. Türkiye'de yargı bağımsız hareket ediyor fikrine katılım sadece %29. Yani her 10 kişiden 3'ü.
Gene iyiymiş.
Ama yine iyimser görüyorsunuz.
<laughs>
Kadına yönelik şiddet gerektiği gibi cezalandırılıyor fikrine katılım sadece %22. Yani bu da önemli bir duyarlılık noktasına geldiğini gösteriyor. Milletvekili dokunulmazlığı sınırlandırılmalıdır %72. Yani bu çok güçlü bir katılım
Çok,
Evet.
var buna karşı.
çok, çok.
Ve bazı suçlar için idam cezası geri gelmelidir fikrine katılım %61.
Oh.
Bu çok önemli.
Çok.
Şöyle önemli yalnız, ben onu öyle de değerlendirmek gerekir. Yani idam cezasının kalkması belli bir konu etrafında oldu Türkiye'de. Maalesef de diyebilirim. Ama böyle oldu. Yani Abdullah Öcalan'ın yakalanması ve onun yargılama süreci etrafında oldu. Belki o muhafızalardadır ki bugünlerde yeniden işte bu tartışmaların olması buna bağlı bir gündeme geliyor. Çünkü biz idam cezasını şöyle tartışamadık. Yani bu evrensel insan hakları içerisinde olmaması gereken bir cezadır gibi toplumda çok fazla tartışılamadığını ben düşünüyorum ki böyle bir içselleşme yaşanmamış maalesef.
Altan, bir de çok affedersiniz bir şey daha eklemek istiyorum.
Şimdi zaman zaman
Süremiz de çok azaldı. Tabii. O yüzden bunu da hani eklemek istiyorum. Bununla ilgili olan biraz önce de en başta açarken konuştuğumuz eğitimdi. Ve Türk insanının belki de bu kadar tepkisiz kalması, biraz önceki araştırmada da süremiz az olduğu için ben sormadım. Belki burada ekleyebilirim diye düşündüm. Fikrim yok diyenlerin şeyi de çok fazlaydı.
Çok yüksek, doğru.
Yani Türk insanı ne kadar bilinçli.
ne korkunç.
Mesela diyorsunuz ki yeni anayasada bazı değişiklikler oldu. İşte daha yeni bir ay önce böyle bir hakkımız daha doğdu. Belki de şimdi bir kamuoyu araştırması yapsak, dışarı çıksak, röportaj
Çok bilmiyordur.
Tabii, tabii, tabii.
yapsak çok yüksek bir kısmı bilmeyecek.
Ama çok hızlı öğreniliyor. Bizim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreci
Şimdi
Yani nereden öğrenmeliler?
de öyle oldu değil mi?
tabii, tabii, tabii.
Kullanıldıkça da çok hızlı öğreniliyor.
Şimdi madem vaktimiz çok kısıtlı, ben özellikle idam cezasına karşı çok duyarlıyım ve çok üzülüyorum. Yani idam cezası yargılamanın başladığı andan itibaren ve infazın gerçekleştiği ana kadar bir kimsenin bütün haklarının, az önce dedim ki suçlar ve cezalar şahsidir. İdam cezasında bir kere verilmiş olan ceza şahsi değil, aileyi de içerisinde kapsıyor. İdam, evet, burada Abdullah Öcalan'ın dönemine denk gelmesinden dolayı toplumsal bir tepkinin olmasını ben kabul etmiyorum. Çünkü bazen bizim hukuk sistemimizin toplumu değiştirmesi, dönüştürmesi gerekiyor.
%100 katılıyorum.
Her
Böyle tartışılamadı sadece Türkiye'de.
zaman her bir bireyin hakkı, bireye bunu gidip sorarsak yeteri kadar istediğimiz noktalara gelemeyebiliriz. Bu manada idam cezası bütün toplum, bütün dünyada evrensel hukuk içerisinde asla ve asla kabul edilmeyen, bir kere geri dönüşü olmayan bir infaz türü. Az önce ne demiştik? Cezalar niçin vardır? Kişiyi ıslah etmek, bir kere idam cezasında bu ortadan kalkıyor. Islah yok. Yani neyi ıslah edeceksin? Adamın ya da kadının canını alıyorsun, yaşam hakkını elinden alıyorsun. Onun ıslah edilmesi, topluma tekrar kavuşturulması mümkün değil. Öte taraftan en önemli haktır yaşam hakkı. Sen bir kişi suç işlediği için onu zaten hapse koymakla onu bir sürü haklarına zarar veriyorsun. Vermek durumundasın. Niçin? Başkaları da bunu görsünler, işlemesinler diye. Ama o kişiyi cezalandırıyorsun. Fakat öte tarafta idamda bütün ailesini cezalandırıyorsun. Her şeye rağmen bir kimse katil de olsa, bir kimse en büyük suçu da işlemiş olsa, bankada soymuş olsa, Onun bir ailesi var. Ailesi için kimisinin annesi, kimisinin babası, kimisinin evladı o suçu işleyen. Bunların o var olan diyalektik birlikteliğini ortadan kaldırabilir misiniz? Hayır, kaldıramazsınız. Her şeye rağmen dört duvar arasında da olsa arada bir gidip görebilme ihtimali
Ama Türkiye çok güçlü bir adım attı. Bundan da geri dönüş olacağını ben düşünmüyorum zaten.
kesinlikle olmamalı.
Çok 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 ciddi.
Yani bir şiddet, yani devlet eliyle şiddeti işlemek demek idam ya.
Evet.
Yani bir insanın bedenine şiddet uyguluyorsunuz. Ben çok ürktüm bu sonuca. Hakikaten yani bu kadar şiddet yanlısı bir toplumuz demek ki. Bana bu verinin hatırlattığı ilk ürküten şey o. Yani şu anda konuşurken bile tepkiselleşiyorum. Ne kadar şiddet bağımlısı hale gelmiş durumdayız. Bir insanın zaten hürriyetinden mahkum etmek, işte müebbet hapis cezaları var. Tek kişilik ağırlaştırılmış müebbetler var.
Ağırlaştırılmış.
Bunlar zaten o insanın bir daha bu suçu işlemesini engelliyor. Zaten yaşamını orada sürdürüyor. Bir de onu işte bedenine şiddet uygulayarak ne kadar infazı kolaylaştırırsanız kolaylaştırın, bunu tıbbi manada, teknik manada ne kadar az acıya indirgemeye çalışırsanız çalışın, onun bedenine bir şiddet uyguluyorsunuz ve bunu bir devlet eliyle yapıyorsunuz.
Hayatını sona erdiriyorsunuz aslında.
Ama dediğim gibi yani Türkiye bu konuda artık geri dönülmez bir kararı zaten aldı. Anayasasına koydu.
Zaman zaman bu radikal ileriye sıçratıcı hamlelerin kesinlikle yapılması gerekiyor. Aksi takdirde Cumhuriyet'in kurulumunda bu kadar hızlı devrim sürecini tamamlamamız mümkün olmazdı. Burada dikkat edeceğimiz husus gelen yeniliğin bizim haklarımızın, özgürlüklerimizin önünü açıyor olması. Bizi geriye değil ileriye götürüyor olması.
Kesinlikle katılıyorum.
Bu manada tabii ki herkesin aynı düşünmesi mümkün değil. Zaten adaletin içerisinde de onu ısrarla dile getiriyoruz. Herkesin adalet önünde eşitliğini sağlayacağız. Yarın bir gün kimin hangi suçu işleyeceğini, kimin adalete, hukuka ihtiyacı olacağını bilemeyiz ki.
Kesinlikle. Aslında bu idam kararı, işte idam cezası ayrı bir konu olarak bile işlenebilir. Çok derinliği olan bir konu.
Tabii, tabii.
Şimdi isterseniz her hafta yaptığımız gibi bu haftada geçtiğimiz hafta en çok hatırlanan reklamları var. Ipsos'un bir araştırması AdWatch, ona göz atalım.
Tamam.
Geçtiğimiz haftanın en çok hatırlanan reklamları şöyle. Bruno, tıkalı buruna Bruno. THY, en fazla ülkeye uçan İstiklal Marşı. Türkiye İş Bankası 88. yılında Cem Yılmaz. Turkcell, akıllı telefon hareketi. Avea, A kalite kapsama. Avea, Cemile abla. Denizbank, Beyazıt Öztürk, Erdal Özyağcılar. Sütaş, sizi iyiliğe, doğallığa götürür. Opet, Ultraforce, Ajda Pekkan. Ve en son sırada Renault, Fluence. Sizin arabada bundan var mı?
Bak orada ne var? Parlak bir şey var. Altın gibi bir hayat var.
Ataşehir'in en değerli projesi Varyap Meridyan'da Altın Hayat başladı. İlk doğum günü kutlandı. İlk ev hediyesi alındı. İlk romantik gece yaşandı. 800 aile Varyap Meridyan'da altın hayatı yaşamaya başladı. Grand Tower'da yer alacak son şanslı aileler arasında siz de olun. Bu son altın fırsatı.